Arkadaşlar, Others Dominance grafiğiyle e, beraberiz. SİYONACCI YouTube kanalı ve X platformuna hoş geldiniz. E, bu videoyu hem YouTube'da hem de X kanalımda yükleyeceğim arkadaşlar. E, Others Dominance ile alakalı aylık grafikteyiz ve aşağıda gördüğünüz bir ucuzluk osilatörü. E, ve büyük fotoğrafta fiyatın nerede olduğuna baktığımızda burayı bir grafik olarak incelemek gerektiğini düşünüyorum. Others Dominance aslında altcoin'lerin e, endeksi pozisyonunda ve doğru orantılı bir şekilde yukarı yönlü hareket ederken altcoin'lerde genel anlamda yukarı yönlü bir hareket var. Aşağı yönlü e, bir aşağı yönlü hareket düşüş trendinde de altcoin'lerde bir düşüş trendinin söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Others Dominance ile alakalı e, büyük fotoğrafta fiyatın olduğu yere bakalım şöyle. Baktığınızda burada yükselen bir trend ve iki bin on beş yılından gelen bir yükseliş trendi uzun vadede söz konusu. Ve burada fiyatın birçok temasta bulunduğu güçlü bir trendten bahsedebiliriz arkadaşlar. Çok önemli yükseliş trendinden bahsedebiliyoruz. Peki burada aslında yukarı yönlü hareketler ne zaman başlar? Ee, ve nasıl bir hareket e, kabiliyeti oluşabilir? Bunlarla alakalı konulara değineceğim. E, bu grafik Bitcoin dominansla ters orantılı bir grafiktir. Aslında Bitcoin dominans aşağı yönlü bir hareket yaptığında biz altcoin'lerde Bitcoin'in piyasa hakimiyetini yitirip e, altcoin'lerde yükseliş bekleriz. E, burada da o Others Dominance ile alakalı da yukarı yönlü bir harekette altcoin'lerde yukarı yönlü yine bir hareket bekleriz arkadaşlar. Şimdi bakalım önce alt göstergeyi şöyle bir inceleyelim. Bakalım şöyle dip kazıdığı noktalar, aylık grafikte dip kazımalar çok çok önemli noktalardır arkadaşlar. Burada da bir dip kazımadan bahsedebiliriz ve aşırı satım bölgeleri buraları gösterir ve her aşırı satım bölgesinden sonra net bir yükseliş, akabinde desteğe tekrar çekiliş ve boğa sezonu, tekrardan yukarı yönlü bir hareket, akabinde desteğe kadar çekiliş ve boğa sezonu şekliyle yorumlanabilir. Bakın burada da sonrasında yukarı yönlü boğa sezonu, burada da boğa sezonu ve en son burada da aşırı satım bölgesinde uzun vadeli bir fırsattan bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Bu grafiği incelediğimizde, Others Dominance grafiğini incelediğimizde şöyle bir düşen trendten bahsedebiliyoruz. Bu düşen trend hareketi, e, düşen trend çizgisi direnç konumunda ve burada haftalıkta şöyle konudan bahsedebiliriz arkadaşlar. Bakın, özellikle burada on iki nokta altmış seviyesinin e, geçilmesi bizim için önemli bir konu ve yüzde on üç nokta. Bu e, seviyeler, yani şurayı kanal olarak değerlendirdiğimizde e, çok net bir e, bu kanalın geçilmesiyle alakalı e, boğa sezonunun başlayacağı e, seviye burası olacaktır. E, buradan tepki yiyip aşağı yönlü geri çekilmiş. Özellikle günlük grafikte e, bir konudan bahsetmek isterim ki o da şudur. Özellikle burada net bir şekilde bu bölgenin önemli bir bölge olduğunu iğneyle ve iğne bırakarak yukarı yönlü bir alımın gelmesiyle buranın güçlü olduğunu e, söyleyebiliriz. Aşağıda da şu bölgeyi kanal içine alabiliriz arkadaşlar. Evet, bu bölgede kanal içinde dursun. Bu iki bölge önemli ve burada yukarı yönlü, özellikle iştah anlamında yukarı yönlü bir hareket e, geleceğini düşünüyorum. Ancak bir iki haftada olacak bir şey değil bu. E, biraz bu e, tabanı sindirmesi ve burada biraz oyalanması gerektiğini düşünüyorum. Ve burada yükseliş öneren bir metot var ve burası C bacağını oluşturmuş durumda. Burası B noktası, burası da A noktası olmuş. A, B, C, D noktası yukarı şekliyle yorumlanabilir. Bunu büyük fotoğrafta da görebiliriz. Bakın bu kısa vadeli bir yükseliş metodu ama özellikle haftalıkta bunu daha rahat görebileceğiz. Bakın şimdi şöyle bakalım. Geçmişte neler olmuş? Sonrasında nasıl bir iştah e, olmuş? Bunların hepsini görebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle geçmişten baktığımızda burada da yükseliş öneren bir metot var ve burası da yine büyük fotoğrafta C bacağı oluşturmuştu. Küçük fotoğrafta burası yukarı yönlü gösteriyor. Büyük fotoğrafta burası yine yukarı yönlü bir hareket kabiliyetini gösteriyor. Zaten aylıkta uzun vadede aşırı satım bölgesinde bundan yana da bir problem yok arkadaşlar. Ve yukarı yönlü e, iştahın e, geleceğini e, düşünüyorum. Burada bir sindirme olduktan sonra on beş Ocak'tan sonra daha dikkat edilmesi gereken, daha güzel yukarı yönlü hareketleri e, bekleyeceğimiz bir durum söz konusu olabilir. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olalım. Peki, Bunun dışında şöyle en büyük fotoğrafta e, nasıl bir yorum yapabiliriz? Bundan bahsedelim. Bakın e, burada özellikle dipler yükselerek e, gidiyor ve burada bir sonraki dipten daha yukarıda bir dip, bir önceki dipten daha yukarıda bir dip ve bir önceki dipten daha yukarıda bir dip şeklinde e, burada yukarı yönlü hareketler gözlemlenebiliyor. Tabi burada hacim osilatörünü açtığımızda da burada net bir şekilde hacmin e, artış gösterdiği, yine burada da alış hacimlerinin e, toplu olarak durduğu noktaları görüyoruz. En son böyle toplu durduğu noktalarda yukarı yönlü bir boğa sezonu başlatmış arkadaşlar. Hacimle alakalı bunu söyleyebiliriz. Peki şöyle hareketli ortalamalardan bahsedecek olursak, özellikle üç yüz yetmiş yedi haftalık ortalamayı görmenizi e, istiyorum. Burada iki yüz otuz üç, üç yüz yetmiş yedi gibi e, haftalıkta hareketli ortalamalar aslında arkadaşlar uzun vadeli bir fırsat yaratır. Ve e, genel olarak e, baktığımızda e, üç yüz yetmiş yedi haftalık ortalama yaklaşık yedi yıla tekabül eder ve iki bin yirmi bir yılından itibaren oluşmaya başlamış bu ortalama. Buraya baktığımızda genel anlamda buranın net bir şekilde ucuzluk ortalaması olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Hani geçmişte şöyle bir trend içerisinde bir hareketli ortalama oluşmuş olabilirdi. Daha eski veriye baksak, e, oluşmuş olsaydı, daha eski veri olmuş olsaydı. E, burada özellikle e, korkmadan hareket eden arkadaşların e, güzel kazançlar elde edeceğini düşünüyorum. Ancak bu işin psikolojik boyutu kripto piyasasında çok daha yorucudur. Borsa İstanbul'a veya emtia yatırımına ya da Amerika'da e, dünya platformlarında e, alınan enstrümanlara benzemez. Çünkü burası e, yedi yirmi dört açık bir piyasadır ve e, yorucu bir piyasadır arkadaşlar. Burada daha ciğerli olmak gerekir, daha sakin olmak gerekir ve e, aksi takdirde e, yanlış zamanda e, aksiyon almak ya da e, aksiyon almadan yukarı yönlü hep reaksiyonla devamlı e, coşkuyla hareket etmek burada sağlıksız olabilir. Ben özellikle stratejimden bahsedecek olursam ben daha çok süreç odaklıyım. Sonuca çok takılmam ve benim altcoin'lerde maliyetim zaten e, bu bölgelerdeydi. Ve e, altcoin'lerde de özellikle e, Maliyetimin altında e, olan birkaç tane coin dışında diğerleri maliyetimin üzerinde ve gayet ucuz aldığım, iki bin yirmi üçten e, beri taşıdığım yine altcoin'ler var. Hedef odaklı sürece odaklanmış durumdayım. Hedefe, e, hedefi gördüklerinde, e, yüzde yetmiş en az satış yaparak, e, sistemden para çıkışı, e, yapacağım. Benim, e, stratejim bu şekilde arkadaşlar. Özellikle, e, yüzde on iki nokta altmış demiştik. Bu seviyenin, e, geçilmesiyle çok daha güzel, e, yerlere gideceğini düşünüyorum. E, şu bölgenin, e, geçilmesiyle daha net hareketler yapılacağını düşünebiliriz arkadaşlar. Büyük fotoğraf asıl olandır. Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Ee, devamı gelmesi adına, videolarımın devamı gelmesi adına kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar.